Tutuyor. Lazer olsa.
Bunu aç, bunu aşağıdan. Bak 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 aşağıda aşağıda.
Heh, aç babacım onu.
Ha, bunu aç. Aras.
Korktu, inat ediyor.
Bak bak bunu aç bunu. Bak bak bunu. Buna bak buna.
Geçsinler belki babasından kendi kalan da belki açar.
Altta altta. Aç bunu. Heh, çek çek.
Sen git.
Çek. Çek onu.
Cemaat yanından biraz uzaklansın.
Çek çek.
Uzaklaşsın.
Onu çek çek. Aşağıda al bak orada.
Aras. Babacım. Babacım. Buradayım oğlum. Şu kapıyı açar mısın oğlum? Bak o kapıyı tut çek. Hadi babacım tut çek onu. Bak burada burada. Hadi baba. Aras.
Abi panik yapmayın, kim geliyor?
Babacım şu kapıyı tut çek babam hadi.
Çek çek burada bak. Kolu çek kolu. Bak burada bak burada. Kolu çek.
Babacım. Oğlum.
Attım attım abi, canlı konumu attım. Tam Kuba Camisi var ya, yeni mahalle. Hemen onun yanında doyum ekmek dükkanı var orada.
Yo, onu yapar mı acaba?
Tamam.
O işe yarar mı bilmiyorum.
Var mı? Nasıl yok? Vardır ya. Abi burada duruyorsunuz ama strese giriyor çocuk. Bari arka tarafında durun da dikkati dağılmasın. Babacım kapıyı açar mısın? Şu camı aç babacım. Hadi seni bekliyoruz oğlum. Ama camı açman lazım. Hadi mama yiyeceğiz. Gidelim de çikolata alalım. Olur mu? Hadi gel aç o kapıyı. Hadi baba. Kapıyı aç da çikolata alalım hadi.
Anahtarları üstüne mi
4 tane çikolata aldıracağım sana. Hadi baba.
Hadi hareket et.
Evet.
Zaten var diyor.
Onu aldık. Hadi gidelim ondan bir tane daha alalım hadi. Kapıyı aç babacım da. Bırak onu. Bırak. Düğmeye basar mısın oğlum?
Nereye bağlı bilmiyorum.
Şu düğmeye basar mısın oğlum aşağıda? Hadi camı aç da bunu vereyim sana hadi.
Ya da artı eksi Çat çat yapıyorsa.
Şu camı açar mısın babacığım?
Hanım abi.
Hadi oğlum camı açabiliyordun sen. Bak o kapıyı açarsan verebilirim sana. Bak aşağıya bir bak, yere bak, yere. Bak şurada şurada aşağıda. Bak burada. Gördün mü?
Bak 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 bak. Şuraya bak şuraya bak. Bak düğme var orada bak düğme. Düğme var bak baban istiyor bak.
Aras. Aras. Bak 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 orada bak. Bak orada bak. Aras bak orada bak aha. Bak. Bas ona, bas ona. Bas babacığım ona. O yerde ışığa bas. Işığa bas, ışığa.
Sağlam ya. Bak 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 bak.
Ben de arabanın bir kere öyle oldu.
Tamam geldi geldi. Çilingirci geldi.
Düğmeye basar mısın? Bak camı indir. Camı indir bak düğmeye bas düğmeye.
Babacım şu düğmeye basar mısın? Hadi camı aç babacım. Aras. Bir de inat ediyor ya.
Naz yapıyor ya.
Oğlum. Camı açabilir misin? Bence açabilirsin.
Araba çalışıyor değil mi?
Efendim?
Araba çalışıyor.
Çalışıyor.
Normalde hangi düğmeye bastığın zaman kapılar açılıyor?
Ya şeyi LG'ye çekse bile açılıyor.
Tamam. İşte onu diyorum ben. Cam indirme düğmesi nerede senin araçta?
Şurada abi. Şurada bak.
Şu karşıma işte.
Aynen, herhangi birini açsan da açılır.
İzliyor bak ne oluyor diye bakıyor. Almıyor mu içeri sen?
İçeriye doğru böyle ışık tutalım mı?
Hah tamam. Hay Allah razı olsun ya.
Dur dur şunu açayım bir saniye.
Hay Allah razı olsun.
Tamam.
Hay Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Çok geçmiş olsun abi.
İyi misin? Gel gel bakayım.
Gel be
Hoppa. Bak bak herkes.
Gel bir pasta keselim Aras gel.
Bir hava al, bir nefes al. Oğlum bu camı niye açmadın? Herkes seni bekledi burada.
Bak bak. Bak bak düğme bak. Bak bak buna basıyorum bak kaldırıyorum bak cam kalkıyor bak basıyorum.
Gördün mü? Ya.